Sanayi tüplerinden gaz sızdı, patlama oldu. İstanbul Okmeydanı'ndaki patlamada beşi yabancı uyruklu altı kişi yaralandı. Yaralılardan ikisinin durumu ağır.
Patlama gaz sıkışması nedeniyle meydana geldi ve altı kişi yaralandı. Olay sonrası bölgeye çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi yönlendirildi. İşte şu anda da itfaiye ekipleri bölgede önlem alıyorlar.
Olay saat dokuz otuzda Piyalepaşa Mahallesi Şengül Sokak'ta meydana geldi. Sensörlü lamba armatürü imal eden atölyede sanayi tipi tüplerden gaz sızdı, sıkışan gaz patlamaya neden oldu.
Tüp gaz kaçırmış, gece bırakılan tüp. Ondan sonra sabah eleman niye geldiyse gelmiş açmış. Artık elektrik kontağından nereden olduysa patlamış gaz birikimi, başka bir şey yok.
Atölyede çalışanlar vardı, ortalık savaş alanına döndü. altı kişi yaralandı, yaralılar hastaneye kaldırıldı. Patlama nedeniyle çevredeki iş yerleri ve otomobiller de ağır hasar gördü. İtfaiye ekipleri çevrede güvenlik önlemi alarak iş yerindeki tüpleri dışarıya çıkarttı. Özel harekat polisleri de olay yerine gelerek önlem aldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.